Buradan
Nereden, buradan mı?
Tereyağı verelim buyurun.
O tereyağı bembeyaz Mikail. Ay salatalar çok güzel. Baksana çok güzelmiş. Ama gel, gel birazcık daha dolaşalım.
yumuşamış ya çok.
on beşe düşmüş kilosu.
Yumuşamış ya.
Ben sabah beri dolaşıyorum. Mikail taze soğan bolluğu var. <laughs> Bak. Evet çok güzelmiş. Bu da yirmi T L. Bak güzelmiş bu da.
Güzel taze
Evet. Şöyle bir dolaşıyoruz. Yeni geldik. Bunun kilosu altmışmış. Ay dedim o neydi? Bak geçen aldığımız patates var ya. Adamın dediği gibi on numara.
Hmm.
Evet. Hoş bulduk.
Hoş bulduk Arif, kolay gelsin. Her zamankinden.
Aa, semizotu ne kadar? He, otuz. Maydanoz? on lira. Tezgah biraz pahalı. <laughs> Ama semizotları güzeldi, kabul edeyim. yirmi liraya gördüm.
Yine mi?
Bu neydi böyle? Of toz.
Kolay gelsin. Yok, pazara geldim ben de.
Ana çekirdeklere bakın.
Adam, adam sana bakamıyor mu?
Hikaye patlıcan. Oradan mı alacağım mı? Nerede? Arkadaşının yanına gidiyoruz.
Abi yaralamalı kazayı tutabilir sonuçta alkol almıyorlar. Bilgilerini alacaklar, tutabilirler yani.
Seçebiliyoruz mu?
Tutabilirler annem, aynen.
Ha tamam.
Yarım saat sonra gelirim ben inşallah.
Ha ha poşet alayım. Tamam. Patlıcan da alacağım canım.
Bir kilo da patlıcan ver.
Bir kilo mu? Onu otuza tamamlattır.
Seçerek alsın yenge. Ben poşet vereyim. Kaç tane istersen.
Ver, ver.
Ha tamam. <clears throat>
Nereye patlıcanım? Kırmızı.
İyi sağ ol. Ne yapalım?
Kızlar harika.
Abla sen video mu çekiyorsun öyle?
Evet.
Ha, her hafta geldiğinde öyle yapıyorum.
YouTube, Instagram.
Aa.
Hı hı.
Hangilerinden alıyoruz anlamam.
Bunları yayınlıyorum. Bir mahsuru yok değil mi?
Yok yok.
Baba.
Biz de çekiyor mu abla? <laughs> Şey.
Çekeyim mi? <laughs> Çektim. <laughs> Mikail'in arkadaşının yerindeyiz. Emin Bey. Al bir buçuk kilo.
Abla şeyde paylaşıyorum işte abi.
Neydi ismi?
YouTube'da.
<laughs>
Bu bir buçuk kilo geldi böyle. Çok mu?
Yok, üç, üç kilo çok. Ben bir buçuk, bir buçuk ha ha.
Bir buçuk.
Ha bir buçuk mu? Ha tamam.
Ha, bir buçuk.
Üç buçuk.
Sen yanlış anladın.
Beş tane yeter mi?
Ha tamam. Ha?
Beş. Bir tane daha alayım altı.
Ha bir tane daha koy. Patlıcan güzelmiş. Düşürdün mü? Al. Dolma biber de alalım. Ama kilosu ne kadar?
Dolma altmış.
Yarım kilo da ondan alayım.
Bu da bir kilo olmuş.
Tamam.
Dolmayı da seçer misin abla?
Size mi?
Ya seçeyim bir de yarım kilo yirmi liralık da kabak olsun.
Ufak mı olsun, nasıl olsun?
Mücver yapacağım.
Şöyle iyi mi?
Ha ha tamam öyle iyi. Güzelmiş dolma biberler.
Evet, çok güzel.
Hmm.
Buranın malı güzel olur her zaman.
Evet evet. Her hafta biz de buradan alıyoruz.
Aynen.
Yarımda Charlie mi?
Ha.
Aha, sen yap onu.
Charleston.
Ben abiye bakıyorum buraya.
Ha yarım kilo.
Sen yapıver, sen yap.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Unuttular onları. yirmi beş lira, seksen beş, yüz,
Abla gel tarlaya, tarlada da çilekleri çeker.
Ay geliriz geliriz.
Çilek çıktı mı lan Emin?
Yok daha çiçek ne?
E, Metin'i aramadım. Metin çıkarmadı mı da?
Yok yok. Beraber çıkarız.
yüz otuz lira yeter. Bir tane de limon ver abla, bizden
Ee.
Metin benim komşu, beraber çıkar.
olsun.
Limon evde vardı ama hadi neyse al bakalım.
Lazım olur.
Al.
Benim otuz.
Şöyle buyurun.
Hı. Seni Instagram'da paylaşacağım. Tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> Şöyle alalım biz de. Marul almayacağım. Alayım mı? Küçük bir şey. Ama küçük de var mı öyle? Ne kadar o? on lira. Tamam hadi öyle bir şey alayım. Çürüğü çarığı yok değil mi kenarında? Tamam.
Evet zaten bugün pazar.
O hesaplı geldi mi hesaplı veriyoruz abla. Abla taze ürün onlar. Hava sıcak. Islayamıyoruz da. Islayamıyoruz da.
Gece yaparsın.
Ya yapar çok, demeti çok az ya. O yüzden. Kalsın.
Almayalım o zaman.
Aa, kalsın. Hayır bir de içinde şeyler de var. Şöyle kırmızılarından.
Bir buçuk kilo ver ya. Bir buçuk kilo. Hı hı.
Şöyle kırmızı kırmızı. Domates kırk lira. Oraya mı?
Beş kilo patates alalım.
Ay yok, bundan almayalım.
Bunu almayalım.
Bu hep çürük verdi. Sarımsak nasıl koktu? <laughs> Buram buram sarımsak kokuyor. Evet, taze sarımsak. Şu semizotu bakıyorum.
Ha var burada da var.
Nerede var mı? Ha, ne kadar sem semizotu ne kadar? yirmi lira. Sanki bu daha, bak bu daha güzel.
Hmm.
Görüyor musunuz kızlar? Evet. Şöyle alalım.
Ürünlerim var.
Eh, güzelini kaptık. Kereviz alayım mı? <laughs> Niye güzel? Sen yemiyorsun. Ağzının tadını bilmiyorsun canım sen. Vallahi bu akşam ne yemek yapacağım? Aa, yeşil elma canım. Bu ekşi değil mi? Teyze.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Dalmışsın.
Çocuklardan konuşuyordum.
Abi o çok büyük. Bak şundan.
Ha, olsun olsun. Ha, şu boy alalım biz. Ek, ekşi değil mi?
Ne kadar? İki kilo mu? Ekşi.
Yok be abla, bir kilo ya.
Yok yok, bir kilo.
Bir kilo mu?
<laughs> Ramazan'da yenmiyor zaten.
Aynen yok.
Ya bayram geliyor. Bayramda baklavaların yanında yersiniz.
<laughs>
Baklavanın da elma olur mu kız?
Olur.
Aa.
Vallahi portakal alacağım ben de, bak baklava yaptık. Sarma yaptık. Gelin kö- bizim köye sarma yedirem size.
Hangi köy sizin?
Hangi köy?
Doğan Yurdu köyü.
Ay gelmiş kadar olduk.
Ha, buyurun, Cerrah yazıyor. Cerrah'tan sol taraftan geldim mi bizim köyün içine.
Allah razı olsun. Çok tatlısın ama.
Yeşil e, boyalı evler bizim evin önünde çeşme var.
Ay kız evinde tarif ettin dur.
Ha?
<laughs>
Bak benim eşim.
Geçti ya. Ha şunu koy abla.
Eşim muhtarlık yaptı.
Ee,
On sene bütün bak. Bence yeni muhtara gelmez komutanı, jandarması bak buraya bile geliyorlar benim yanıma.
Hmm.
Güler yüz tatlı dil lazım.
tatlısın tatlı. Aynen öyle.
Öyle yavrum sen buyurun gelin, misafir nasibinden gelir.
İnşallah sağ ol, teşekkür
Güle güle.
Allah ra- gelmiş kadar oldu.
Bak işiniz düşerse buyurun gelin. Adım da Güner.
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 Güner de eski muhtar dedim mi gösterirler.
Hmm.
Tamam. Köyü unutma Mikail.
Doğan yurdu.
Yok Doğan yurdu tamam.
Doğan yurdu Güner.
<laughs>
Ya sol taraf Cerrah'tan geliyor, köprüden geçiyor.
Tamam.
Sol tarafta burada şey biliyorsunuzdur, kolejler var.
Tamam.
Okul kolejlerin tarafına gitme.
Hı hı.
Hmm.
Böyle buradan köprüden geçin. Koleje dönmem. Böyle dönüyor.
Satıyor musun böyle bir şeyler orada bahçede filan da?
Biliyorum biliyorum ben.
He?
Satıyor musun bir şeyler bahçede?
Satıyorum, bakla ektim, bezelye ektim, soğan ektim işte.
Oo,
Geçen sene kaza yaptıydık. Trafik kazası, kolum kulesinde kılıp bir şey yapamadıydım.
geçmiş olsun.
Bu sene bayağı alışıyor kol. Sağ kolum biraz iş gördü mü şişiyor ama.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Şimdiden bayramın mübarek olsun.
Allah razı olsun yavrum. Ben de sizi öperim.
Hadi sağ ol.
Tamam.
İyi
Allah razı olsun.
Ellerinden öpüyorum.
bayramlarınız. Güle güle. Ben de senin
Tamam.
Sağ ol, sağ ol.
gözlerinden öperim.
Tamam.
Sağ ol.
Pazar işini bitirdik. Şimdi eve. Ay arabanın içi yanıyor. Ana bu ne sıcak. Ha, öğlen ezanı da okundu. Oh. Yak çalıştır çalıştır. Oy anacığım bu neydi? Pazardaki teyze çok tatlıydı ya. Ne kadar güzel böyle hoş sohbetli. Değil mi ki? Çok böyle bizi evine davet etti.
Hmm.
Hemen adresini bile veriyordu.
Eski muhtarın eşi.
Gidecek miyiz?
Nasip.
<laughs> Belki gideriz, hiç belli olmaz. Gerçekten böyle insanlar artık çok kolay bulunmuyor. Ne varsa eski topraklarda var. Ger- Yani tüm samimiyetleriyle, içtenlikleriyle evlerine davet ediyorlar ve evinin adresini bile veriyor. Sağ olsun gidip çayını içmiş kadar olduk. Allah razı olsun. Belki bir gün bilmiyorum yolumuz düşerse neden uğramayalım. Eski muhtarın eşi. Öyle kızlar, o samimiyet çekimi de hani çekmek istedim. Ya daha doğrusu o, o videonun bu noktaya geleceğini bilmiyordum ama kendisi çok tatlıydı. Şimdi aa, bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Canlarım benim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Artık bayrama sayılı günler kaldı, üç gün kaldı. Allah'ım nice güzel Ramazanlar görürüz inşallah. Rabbim her zaman sağlıkla, sıhhatle görmeyi nasip eylesin. Şimdi pazarı yaptık, eve gidiyorum. Bunları yerleştireceğim. Evde bir iki işim var. Sonra Mustafa'yı alıp dışarı çıkacağım. E, A V M'ye gideceğim. Onun da işini halledeyim. Akşam saatini bırakmayayım. Akşam çok kalabalık oluyor. Felaket hem de. Hele artık bu son üç gün daha da fena olur.
İstediği zaten şeyler belli onun. Öyle. Evde görüşürüz. Hemen patatesi, soğanı, yumurtayı yerlerine koydum. Daha doğrusu bir de içlerini de temizledim patates, soğan e, kovalarının. Şöyle marul, maydanoz, limon. Limonum <laughs> vardı ama oradaki çocuk hadi hesap düz olsun dedi. Bir tane de limon attı. Salata ve taze soğan o kadar böyle şeydi ki pazarda gözüme güzel geldi ki akşama şimdi bundan taze soğan, domatesli güzel bir so- şey yapacağım, salata yapacağım. Kız bunlar da nereden çıktı biliyor musunuz? Benim e, soğan kovamdaki soğanlardan böyle başlarından filizlenmiş. Bunları da atmayacağım. Bunları da koydum. Yeşil elma aldık. Semizotu aldık. Yani semizotunu e, daha güzel, bakın bunun yaprakları. Diğerinin daha böyle bir küçük küçük, hoşuma da gitmedi. Taze soğan zaten bolluğu vardı. Ben bunları kime aldım? Kızlar bakın. Kuzuma mücver yapacağım fırında. Dolma biber, Charleston, patlıcan, domates, patates, soğan, yumurta. Budur arkadaşlar. Vallahi kaç lira tuttu bile sormadım. Şimdi hemen bunları yerleştiriyorum. Ve bugün bu ayakkabıları giyerek dolaşıyorum evde. Ee, tül çorap da giydim. Bakalım. Eğer gün boyu sıkarsa geri götüreceğim. Şunları da yerleş-, yerleştireyim. Videom da yüklensin. Onun ayarlamalarını yapalım. Dışarı çıkacağız Mustafa'ya bayramlık almaya. Kızlar, vallahi rüzgarlı ama sıcak da ben yine üstüme bir şey giydim. Çünkü sırtlarım ağrıyor. Dün herhalde soğuğu yedim, yani yelekte giydim ama. Şimdi biz Mustafa'mla birlikte, şu boya bakar mısınız? Beni de geçti bu çocuk. Abisini de geçti, babasını da geçti. Maşallah. Ay nasıl şey gibi duruyor değil mi? Gerçek kedi gibi. Şuraya da soralım gel. İste... Neydi ismi? Begi. Tamam. Şimdi pantolonu aldık da kızlar, vallahi bir pantolon oldu. Beni bir gülme şey aldı. Beni bir gülme tuttu. Bir değişik bir pantolon model olarak. Şu nasıl? Giymezsin herhalde böyle.
Bilmiyorum ya. Terletiyor.
Ee, şöyle. O gün abimlerle geldiğimizde bakmıştık. Güzel vardı. Vallahi gel şöyle sen bak. Beyaz al ama beyaz güzel.
Tişörtler ya.
Ha?
Dümdüz tişörtler.
Nasıl dümdüz?
Bunu, bunu buradan aldık.
Ha?
Tişörtü başka yerden aldık.
Nereden alacağız?
Bilmiyorum.
E, Collins'te beğenmedim.
Elsiva iki mi? Orası daha fena kalabalıktır.
Tişört'e de var.
Dur bir dakika. Çoraplarda üç al iki öde kampanyası var. Ben de tabii bizim evde en çok kaybolan çorap oluyor maalesef. E, çamaşır makinemde koca bir kara delik var. Sizin de öyle mi? Çorapları çift koyuyorum, tek geliyor. Tek çıkıyor. Şuradan alayım hemen. Sonunda dışarı çıkabildik. Ay dünya varmış. Bir tane daha dedim tişört alayım. Gel Collins'e girelim. Şöyle dikkatli bir bak. Mustafa'ya bir de maviden. Şöyle tutsana şurasını. Şöyle bir tişört daha aldım. Güle güle giyinsin kuzum. Sırt çantaları. Şimdi Mustafa beklerken ben de şöyle biraz bakınayım kızlar. Vallahi şöyle sırayı göstereyim size. Gömlek almayacağım. <laughs> Var, gömleklerim çok var. Ay bu çok güzel. Bakın bin üç yüz doksan beş T L ve harikaymış. Çok beğendim bunu. Sonra ya ben elbiseyi çok seviyorum yazın. Ve siyahı aynen. Siyah da şık. Çok da güzel yani. Şunu geçtim. Emreler de buradaymış. Belki yanıma uğrarlar. Onlar da maviye girmişler. Vallahi çok kalabalık. Hele iftardan sonra daha da kalabalık olur. Şu çantayı çok beğendim. Pierre Cardin'in. Alacağım alacağım da kendime. Vallahi ne bileyim. Böyle de bir kararsız dolaşıyorum. Leyla gibi. Aldım bir çanta. Geçen de bir gömlek aldım. Ya bu da aynı şey gibi. Masa örtüsü gibi. Pitikareli. Mustafa'nın yanına gideyim. Bu Selen giyim de çok güzel. Modelleri.
Çok zarif bir elbise. Akşam yemeği için <laughs> ıslığı çalıyor beyefendi, mutlu. Güle güle giyinsin. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Tam da iftara kırk dakika var. Koş Aysun koş. Ama menümüz çok kolay. Koş Aysun koş diyorum ama oğlum geçen geldiğinde hani makarna salatası istemişti. Ben yanlış anlamışım olayı. O olay var ya. Şimdi makarna salatası yapıyoruz. E, ana oğul yalnızız. Şöyle güzel bir makarna salatası yapalım. Aslında buzlukta döner de var. Yani isterse onu da çıkartırım hemen. Isıtırım.
Aa, onu da istiyor.
İstiyor musun?
İstiyorum istiyorum.
Bak emin misin?
Eminim.
Tamam. Tamamdır o zaman. Makarna salatası ve döner. Ya vallahi sizin menüde neler var kızlar. Ya bir de size bir şey söyleyeceğim. Apandis sağdaydı değil mi? Solda değil.
Var sağda midenin altında.
Sağda mıydı? Benim bu sağ kasığıma, bu aşağı kısım var ya, sağ kasık.
Yerin eski.
Ee, üçtür bir ağrı saplanıyor ve gidiyor. Yani o ağrı devam ederse yandı Aysun. Devam etmiyor. Vurup geçiyor. Soğuk mu aldım ki acaba? Ama apandis sağda herhalde. <laughs> Sağda olması gerekiyor. <laughs> Solda değil. Ay kızlar. Yoruldum. Hiçbir şey yapmadım, yoruldum. Hah, yine. Ama yo, pazara da gittim. Bak onu unuttum. Hemen gözümüzü açtık. Kendimizi pazarda bulduk. Hadi evde görüşürüz. Evet, çok bol bir pantolon aldı. O modaymış babası.
Bol pantolonlar.
Evet, bunlar modaymış.
Allah Allah. Geçen sene.
Neydi bunun ismi? Bunun ismi ne diyorlardı bu pantolonu kuzum?
Belki.
Baggy pantolon şöyle. Tişört. Ben sana işte bundan alayım dedim. Bak nasıl? Tam dur aç.
Yavrum kaç tane tişört almışsın?
İki tane, biri ben aldım.
Bir tane alacaktım, annem iki de ısrar etti.
Ben aldım. Nasıl?
Sen?
Bir de çoraplar aldım. Çoraplar nerede?
Orada.
Var burada.
Ha tamam. Ay dedim bir an onları almadık mı? Kesene bereket.
Bana?
<laughs> Sana ben varım ben.
Bayramda seni giy.
<laughs> Beni giyersin aynen. Beyefendi hazırlandı ve gidiyor.
Senin aldığın ayakkabı da çok yaşlı işi gibi duruyor hayatım.
Nasıl yaşlı işi?
Eskiden bizim nenelerimiz giyerdi onu.
Mikail Bey, şu hayatta aynen şöyle oturmak isterdim ben de. Bacak bacak üstünde.
Otur, oturmuyor mu hiç?
Vallahi ben hiç öyle bacak bacak üstünde oturmuyorum. Geç oğlum bak.
Aa.
Bak bak babası, geç oğlum. Heh.
İnşallah kırmayacaksın.
Ama güzel olmuş, hayırlı olsun.
Çok güzel olmuş babası. Yazın yerim seni.
Hayırlı olsun.
Bunun modası böyleymiş canım. Sana da alalım böyle pantolon.
Ben giyemem ki böyle çok bol.
Aslında babamın pantolonu giyseydik bana böyle olurdu.
Babamın pantolonlarını giysem böyle olurdu.
Yok oğlum, babanın pantolonu niye giyesin yavrum? Güle güle giy. Vallahi tabağın kenarlarını hep bulaştırdım. Şu görüntü kirliliğinden dolayı kusuruma bakmayın arkadaşlar. E, şimdi bunu yaptım. Döneri ısıttım. E, domates salata doğradım. Bir de taze soğan arkadaşlar. E, masaya koydum onları. Şimdi bir kırmızı toz biberle tereyağını şöyle kızdırayım. Üzerine gezdiririz makarna salatasını. Çok da yakışıyor. Deminden var ya şu parmağımı şuraya bir sıkıştırdım. Oh, yandım kızlar var ya. Çok kötü canım acıdı. Böyle hızlı hızlı iş yapınca hemen onu da yapayım arkadaşlar. Birazdan ezan okunur. Evet canlarım benim, kapanışımızı yapalım. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Beğeninizi de yorumlarınızı da unutmayın, tamam mı çiçeklerim benim? Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kızlar her taraf o kadar kalabalık ki ya iftar saatinde hoca Allahu Ekber dediği zaman alışverişinizi yapın ya da sabah erkenden gidin, hemen A V M açılışında yapın ki o zaman da hani yine kalabalık oluyor ama öğleden sonra akşam saatleri kadar olmuyor. Hepinize kolay gelsin. Bayram temizlikleriniz, kiminiz baklava yapıyordur, kimileriniz sarmalarınızı yapmış, hazırlamışsınızdır ki Dumancım hazırlamış. Şimdi evlatlarını bekliyor. Rabbim evlatlarınıza da böyle yanınıza gelecek olan çoluğunuza, çocuğunuza da e, Allah hayırlı yollar versin, kazasız belasız. Siz de eğer memleketlerinize gidecekseniz güle güle gidin, sağlıkla gidin, sağlıkla geri dönün evinize. Biz bir yere gitmiyoruz canlarım. Gönlüm isterdi ki İzmir'e gidelim, çok isterdim. Kayınvalidemi ziyaret edeyim. E, fakat olmadı. Bayramdan sonra biliyorsunuz bir yoğun telaş başlayacak. Kız kardeşim gelecek Allah'ın izniyle inşallah. En azından sabah kahvaltımız böyle neşeyle geçecek. Keşke işte hep böyle yakın olsak ama gurbetlik zor. Geçen gün annen diyor ki Mikail, vallahi diyor evi satsak da gelsek mi Aysun artık diyor, ben de diyor yapamıyorum.
Hmm.
Vallahi hani iyi düşünün, iyi taşının. Hani ona göre hareket edin. Ee, hani öyle değer bir niyetiniz varsa hani şimdiden bakalım ev bakmaya. Vallahi taşınmayı da bir düşünüyor kayınvalidem. İşte diyor ev satılacak mı Aysun diyor hemen. İnşallah arkadaşlarım, ben de isterim burada kayınvalidem olsun, kayınpederim olsun ki ne kadar kayınpederimle anlaşamasak da ama kayınpederimin e, kalbi e, pamuk gibidir. Yani onun hep dilindedir e, kızlar. Haksız mıyım canım benim?
Merhametlidir.
Çok merhametli kayınpederim. O sadece konuşur, <laughs> her şeye konuşur, her şeye. Hatta annem de der ki Allah aşkına azıcık bir şey bir sus ya, vallahi bir sus. Yok diyor, susmuyorum. O öyle konuşur ama kalbi, vicdanı çok merhametli. Şimdi amcam bu videoyu izlediğinde var ya, ağzı kulaklarına var. Aa, benim gelinime bak neler söylüyor bana.
Doğruya doğru kızlar. Merhametli olacaksın. Ne olursa olsun kin gütmeyeceksin. Bir de belli bir yaştan sonra da ne bileyim yani bazı şeylerin kini gütmeye de gerek yok. Ölüm mü dünya diye düşünüyorum. Ay keşke gerçekten inşallah olsa da kayınvalide, kayınvalidem hani gelse, öyle bir söyledi.
Gelse iyi olur ya. Biz de en son bayramlarda falan gideriz büyüklerimize.
<gasps> Aynen. Kapısını açacağımız bir ev olur. Şöyle akşamları sıkıldığımızda gideceğimiz bir kapı olur. Candan ciğerden çocuklarımı emanet edebileceğim bir yer olur. Yani bana artısı, ona da artısı aynı şekilde kayınvalideme de hastalandığında şöyle gidip bir tabak çorba yapanı olur arkadaşlar. Ki kayınvalidem sürekli rahatsızlıklar geçiriyor. Öyle canlarım, ben şanslıyım bu konuda. Allah razı olsun. Kayınvalidem mükemmel. Allah'ım, yani Rabbim kimsenin ağzının tadını bozmasın. Hani bizim de Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin. Torunlarının torunlarını görsün inşallah hep beraber. Şimdi kızlar kapatayım. Ee, dua edin inşallah kayınvalidem gelir. İnşallah hani fikrini değiştirmez. Öyle bir söyledi. Amcam zaten dünden razı. Bakalım nasip kısmet. Sizleri seviyorum Mikail'cim. Maviş maviş.
Kendinize kendinize möhkem bakın.
Mö Mökke.
Azer, Azeriler bilir onu.
<laughs> Mökke.
<laughs>
<laughs> Ay, sizleri seviyorum.